Granny 3 ikinci bölüm. Yani devam ki ediyoruz ki Granny'e ki. Oğlum benim başıma bir olay geldi, tamam mı? Video kapanmış. Anasını satayım. Video kapanmış ya. Muri Games, Muri Games ne lan? Muri Games. Muri, Muri, Baba Guris. Play. Is medium değil lan. Low, medium, music, darker. Darker. Ne oluyor? Anne şafak operasyonu yapma benim odama bir daha.
Ha, evet.
Yapma, tamam. Tövbe yarabbi ya Resulallah'ım ya Rabbi. Hadi bay bay. Hadi ay ay. Hadi bay bay. Ay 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 ay. Baba baba kaka kaka ay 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 ay. Baba baba ta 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 ta. Ey ey arimoner arimoner. Bu arada dediğim gibi bir şeyler biliyoruz. Biliyorum. Oo, ananı satayım, karanlık. Çok pis karanlık. Ay Allah Allah, niye oynadım lan ben? Oğlum Granny bile gözükmüyor lan. What the fuck bro man? Aha. Ananı. Gelme. Ananı satayım. Oğlum o neydi lan? Ananı satayım lan. Ne oldu lan? Oğlum hiçbir şey gözükmüyor lan. <laughs> O neydi oğlum ya? Zing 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 zing. Zing zing zing. Zing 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 zing. Oğlum şuradan bir anda Granny çıksa var ya, bir bağırırım. Aa, ses duyuldu. What? Güncelleme mi geldi oğlum? Yapboz? Ne alaka?
Bakta mıyım ben? Yürü. Kalpten öleceğim.
Sus.
Öleceğim. Vallahi. Gelme. Gelme şerefsiz. Koş koş. Koş vallahi koş. Oh.